Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin bütün iyilikleri, bütün nurları, bütün güzellikleri evlerinize gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi e, bir balkon kahvesinden sonra diğer kahveye gelelim. Ve bu arada bir müddetten beri, daha önce vardı bir ara kesilmişti bu. Takipçilerimin söylemesi üzerine e, görüyorum ki bir YouTuber'ın oğlu mudur bilmiyorum. Beni tehdit ediyormuş. Duyarsa efendim beni fena yaparmış. Duyarsa beni elinden bir kaza çıkarmış. Duyarsa bana şunu yaparmış, bunu yaparmış. Anlayamadım, bu YouTuber'ın kızı mı yapacak bana, oğlu mu yapacak bana, yoksa anlayamadığım mı yapacak? Yani hani e, bilemiyorum yani hangisi yapacak? Hangi YouTuber bu? Kızı oğlu oğlu olan mı? Kızı kızı oğlu olan mı? Yoksa başka şeyleri olan mı? Hangisi yapacak? Ne için yapacak? Neyi duyduğu için yapacak ve nasıl yapacak? Şimdi birisi yakından tehdit eder, birisi uzaktan tehdit eder. Bu tehdit ne demek ben hiç anlayamadım ya. Sizin kafanız iyi mi arkadaşlar? Siz kimi tehdit ediyorsunuz? Edin, edin biraz daha. Hepsi toplansın. Onu bekliyorum zaten. Öyle ince bir dosyayla gitmek olur mu? Dosya bu kadar olsun değil mi? Ki bir yerden kıvırınca öteki yerden işe başlayalım. Değerli takipçilerim, ben gerçekten e, izlemediğim için bilmiyorum ama devamlı bu tehdit meselesi zaten bir çektiklerimiz var biliyorsunuz. Ötekiler de kayıt altına alınıyor ama ben kayıt altına alan kişiye dedim ki bana söyleme. Söyleme çünkü bu şeyin girdabın içinden bir türlü çıkamıyorum. E, ondan dolayı sen çek. Bütün hepsini kayıt altına al. <laughs> Ben böyle çektiriyorum dedim ya. <laughs> Hani bir tane var ya Acı Öze. <laughs> O da anlamıyormuş. İkinci defa YouTube açtığı halde sanki ilk YouTube yeni gelin mübarek. Hani yeni gelinler vardır ya, ilk evlenirler böyle şaşkındırlar her şeyden dolayı. Bu da ikinci YouTube'unu yapıyor bilmiyormuş. O da birini tutmuş o yapıyormuş onun için. Hani ben ne yaparsam o onu yapacak yani kıyıdan köşeden. <laughs> Olmadı baştan.
Değerli takipçilerim, yani aslında ciddi konuları da gülerek sizlere getirmek istiyorum. Sebebi nedir? Sebebi şudur. Ee, sinirlerimiz bozulmadan, e, sinirlerimizi alt üst etmeden hem olayı e, devam ederek götürelim, hem de olayları biraz neşelenerek, e, kendimize stres yapmadan, gülerek, çünkü ben korkacak bir tip değilim ki. Dedim ya, ben hayatta daha önce söylemiştim, Allah'tan başka kimseden korkmuyorum diye. Hey YouTuber, sana söylüyorum. Hani her tarafından ses gelen YouTuber. Söyle bakayım bana, senin oğlun mu gelecek? Beni tehdit ediyor. Hangi oğlun gelecek? Senin bir tane oğlun mu var? İki tane oğlun mu var? Yoksa senin bir tane kızın mı var? İki tane kızın mı var? Senin neyin var? Hangisi gelecek? Bana bir açıkla bakayım. Ve bana niye gelecek? Neyi duyarsa gelecek? İftiram mı var? Olmayan bir şeyi egzajere etmem mi var? Yoksa ee, bir iyi olayı kötü yapmam mı var? Hangisi var? Bir söyle bakalım. Çoktan beri seni kaşımadık biz, değil mi? Ha? Başka şeyler sarıyorsun. Sen baş yerdesin, baş fenomen. Seninle uğraşacağız. Senin yaptığın herzeler, aldığın paralar, gelen paralar, götürdüğün paralar. Değil mi? Sen şimdi vergi veriyorum, vergi veriyorum diye çıkıyorsun ortaya ama sen duygu sömürüsü yaparak aldığın paralar, senin etrafındakiler sen çok makbulsündür mü diye tutuyorlar seni? Yoksa onlara da nasıl götürüleceğini öğrettiğin için mi seni tutuyorlar? He? Siz hangi hakla gurbetçilerin paralarını sömürüyorsunuz bakayım? Siz hangi hakla milletin duygularını sömürüyorsunuz bakayım? Siz hangi hakla kaç senedir yalan söyledikler, yalan söyledikten sonra herkesi yalancı deyip de, he? Geçen gün bir video çekmiştim değerli takipçilerim. Oraya yazmıştım kaşınıyorlar diye. Sizin Bağkur'unuz, sizin vergileriniz bu kadar kazançtan sonra kimi ilgilendirebilir ha? Utanmazlar. Terbiyesizler. Bağkurları gelmiş. Ha? Bağkur'unuz mu geldi? Gidin geberin yatırın be. Niye milletten para istiyorsunuz siz? Yardım istiyorsunuz? Ha?
Parayı kazanırken iyi, yerken iyi. Sonra bir de millet verginizi ödesin sizin, olur mu? Yerden göğe kadar suçlusunuz siz, haberiniz olsun. Beni tehdit edeceğinize siz bu yaptığınız suçlara bakın. Milletten Bağkur paralarını dileniyorlar bir de utanmadan. Millet sizin kaş, kirpik, tırnak paralarınızı, botoks paralarınızı mı gönderecek ha? Terbiyesizlere bakın siz. Bulmuşlar milleti yolmaya. Aa, ne kadar ayıp şeyler ya. Ne kadar günah şeyler. Bir de Kur'an'dan bahsediyor bu tipler. Millet size mi bakacak? Ya siz ne yaptığınızın farkında değil misiniz ya? Bu söylediklerimin hangisinde yanlış var? Ha? Sizin Bağkur paranızı millet mi verecek? O kazançlarınızı ne yapıyorsunuz siz? Ha? Nerelere harcıyorsunuz da bir de daha milletten para istiyorsunuz siz? Size dünya kadar para gelmiyor mu yurt dışından? Düzmediniz mi her yerinizi? Düzmediniz mi boğazlarınızı? Düzmediniz mi evlerinizi? Ha? Ha, şimdi diyecekler ki millete biz silah mı dayadık? Yok. Daha önce de söylemiştim. Dilenci de silah dayamıyor sokakta. Bir de gelip beni tehdit edecekler. Siz benim neyimi tehdit edeceksiniz ya? Ha? Kimle beni tehdit edeceksiniz? Kız olan oğlunuzla mı tehdit ediyorsunuz beni? Ha? Sonra bize nasıl dedi? E siz bana bunu söylerseniz ben de size bunu söylerim. Hangisiyle? Kıza dönen oğlunuzla mı beni tehdit ediyorsunuz? Hangisi gelip de bana ne yapacak? Hangi oğlunuzdur bu? Hangi sülalenizdir bu? Ha? Bu kadar herze yiyorsunuz da millet sizi tehdit etmiyor. Bu kadar milletin anaları babaları ölüyor arkada da sizi kimse tehdit etmiyor. Siz geliyorsunuz, bir YouTuber hanımı tehdit ediyorsunuz. Vah vah vah. Vah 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 vah. Sizlere acıyorum. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum sizlere. Öteki acuze. Öteki her yerinden ses gelen. Ha? Öteki her türlü herzeyi yiyen, rezil olup da hala böyle ortada dolaşan, ardamarı çatlak. Ha?
Hangisiyle beni tehdit ediyorsun? Söyle bakayım. Duyarsa o yapacakmış, bunu yapacak. Siz beni tehdit ediyorsunuz açıkça ya. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Bu ne sizin size söylenilen laflara benzer ne bir şey. Siz hayati tehdit ediyorsunuz millet. Söyle bakayım, o kız olan oğlun mu gelip beni tehdit edecek? Bana bir şey yapacak ha? Belli de değil ya. Oldu mu olmadı mı? Ha? Bu ne terbiyesizliktir ya. Benim neyimi tehdit ediyorsunuz siz ya? Ha? Doğruyu söylediğim için mi? Siz millete anons etmiyor musunuz benim dıdıma da yardım edin diye? Hı? Bunlar kontrol edilmiyorlar diye burayı siz boş mu zannettiniz? Var mı başka rezil böyle? Ha? Var mı? Söyleyin bakalım. Böyle yapan daha var mı? Ha ben bu kadar para kazanıyorum, bu kadar vergi ödüyorum. Ne para ki? Değerli takipçilerim sormuşsunuz, belirli bir meblağ kadar vergi falan ödenmiyor. Ne para kazanıyorlar ki vergiyi geçmişler. Bağkurları bilmem neleri. Bir de Bağkurlarının parasını da istiyorlar. Şimdi çok amiyane bir tabir var. Söyleyeceğim de değerli takipçilerim gerçekten yakışmaz. Diyorum ya, çoluk çocuk izliyor. Ben bilsem ki hakikaten büyük insanlar izliyorlar, söyleyeceğim. Ama biliyorum ki çoluk çocuk da izliyor. Hem onların çoluk çocukları da küçücük çocukları da izliyor bunları. Onların yanlarında konuşuyorlar. Çocuklar ne hale gelmişler? Kaç defadır söylüyorum. Beni tehdit ediyorlarmış. Siz beni neyimi tehdit edeceksiniz ya? Ha? Hani aileme niye söylemiyorum biliyor musunuz? İşte bu herzelerden. Hani ben bekliyorum ya, onlar beklemezler çünkü. Ha onlar tehdit etmezler. Benim ailemde öyle maço tipler yok. Hepsi okumuş bilinçli insanlar. Tehdit etmezler. Onlar kanuna giderler. Kanuna saygılı insanlar. Anlatabiliyor muyum? Ama siz işinize gelmedi diye herkesi tehdit ediyorsunuz. Utanın be. Utanın. Siz benim neyimi tehdit edeceksiniz? Ha? Siz beni tehdit edeceğinize yediğiniz herzelere bakın. Yaptığınız şeylere bakın. Size herkes tanımış. Herkese ünlü olmuşsunuz orada. Siz bana hala daha laf söylüyorsunuz ya. İnsan utanır da susar. Bir de tehdit. Hani vazgeçtim YouTube çekmekten. Vazgeçtim bloglarınızdan. Hani o pis laflarınızdan. Ne utanmazsınız be halinize, halinize bakmadan, utanmadan.
İnsan dilenci olmaktan utanır be. İnsan dilenmekten, benim bir lokma ekmeğim olmasa utanırım be ekmeğim yok demeye, bırak da bana bir de Bağkur parası gönderin demeye. Ha? Utanmıyor musunuz siz? Demiyor musunuz bunları? Biz boşa mı konuşuyoruz? Ha? Bir de düdük bulmuşsunuz kendinize. O da bir düdük olsa. Patlak düdük. Zart zart diye öten düdükler vardır böyle hani ee, bozulunca tuşları klavyede <laughs> böyle ses çıkartır. Bak bu paralar çok önemli şeyler. Ne sizin tehdidinize benzer, ne sizin dönmelerinize benzer, ne sizin başka bir şeylerinize benzer. Milletin duygularını sömürerek haksız kazanç elde ediyorsunuz. Ondan sonra da milleti tehdit ediyorsunuz. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Beni tehdit etmeyi bırakın. Ben bilmiyorum değerli takipçilerim, başka tehdit edilen YouTuber var mı ya? Ha? Başka tehdit edilen YouTuber var mı acaba Türkiye'de? Hiç bilmiyorum. Gerçekten var mı acaba? Varsa bir söylesinler bakayım. Bir tehdit edilen YouTuber var mı? Oğlu duyarsaymış, efendim fena. Hangi oğlun duyarsa beni? Hangisi? Bir karar ver. Büyüğü mü küçüğü mü? Yap bir vlog da görelim. Bak sana gün doğdu hadi. Düştü o düdük. Boynuz kulağa geçerse bir gün sen çok yanacaksın. Hepsi seni geçecek çünkü. Anlatabiliyor muyum? Hepsi senin abonelerini geçecek. Sen böyle orada iyice hani şimdi gıcır diyordun ya, o zaman patlama sesi duyulacak senden. <laughs> Gerçekten beni tehdit ediyorlar. Terbiyesizler, hadsizler. Terbiyesiz hadsizler. Terbiyesiz hadsizler. Bir YouTuber siz, sizin bütün şeylerinizi anlattı. Her şeylerinizi anlattı. Hala geçti oraya dişleriyle böyle. Ortalıkta dolanıyor gariban.
Benim neyimi tehdit edeceksiniz siz? Ben burada gördüklerimi söylüyorum. Benim neyimi tehdit edebilirsiniz? Ben onu anlamıyorum. Ne, ne, ne olarak tehdit edebilirsiniz? Kaşıma bir şey söyledi, gözüme bir şey söyledi, orama bir şey, burama değil. Ne söylüyorum? YouTube paralarını söylüyorum. Sen niye açıklamıyorsun daha aldığın yüz binleri? Bir de üstüne Bağkur parası. Hı? Kendinize gelin ya. Kendinize gelin. YouTube'un da bir şerefini, haysiyetini indirdiniz ya. Hiç görüyor musunuz yabancılarda böyle vergisini isteyen, bilmem nesini isteyenleri görüyor musunuz siz ya? Utanmazlar. Devleti de ne hale getirdiniz? Sanki devlet sizin üstünüze yüklenmiş. Ha? Bu devlet size bu olanağı vermiş, bu YouTube'u bu kadar serbest bırakmış. Siz devleti de ayaklar altına alıyorsunuz. Devletin de diğer vatandaşlarını tehdit ediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Devleti de küçük düşürüyorsunuz. Ha? Bir de kalkmışlar oraya. Sizi terbiyesizler sizi. Milleti tehdit ediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben kanun tanımam. Öyle mi? Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, kanunlarını hiçe sayıyorsunuz o zaman. Devleti karşınıza alıyorsunuz o zaman. Haksız kazanç yaparak dilencilik kanununa tabisiniz o zaman. Hı? Bunun YouTube'unu yaptım ben daha önce, değil mi? Anlayan anladı, siz anlamadınız mı mesela? Siz benim neyimi tehdit edersiniz? Ha? Ya ne kadar enteresan insanlarsınız siz ya. Ya milleti soyuyorsunuz, soyuyorsunuz kardeşim. Kendinizi böyle göstererek, öyle göstererek soyuyorsunuz ya. Bir de üstelik devlete karşı geliyorsunuz siz. Devletin aldığı parayı rezil ettiler dünyaya. Ha? Devlete ödenecek para üzerinden milletten para istiyor bu hadsizler. Siz kendinize bir gelin bakayım, bir silkelenin. Bir de özür vlogu yayınlayın bakayım. Bu nedir ya? Her türlü herze var. Utanmazlar. Utanmazlar, arsızlar. Arsızsınız siz ya. Ya bütün dünyadan para almışsınız ya hepiniz. Aa! İnsanlar paralarını istiyorlar, insanları engelliyor bunlar değerli takipçilerim. İnsanlar paralarını geri istiyorlar ha. Onları da engelliyorlar bunlar. Önce sövüşlüyorlar milleti. Geçmişler ondan sonra da engelliyorlar. Ondan sonra da biri konuştuğu zaman vay biz senin canına kastederiz yani. Veyahut da başka bir şey yapacak.
Alışmış milleti birbirine kırdırmaya. Öyle mi? Sen mesela birini birine kırdırıyor muydun zamanında? İşine gelmediği zaman, ha? Ha? Ne terbiyesizsiniz be. Ne terbiyesizsiniz be. Hadsiz insanlarsınız siz. Değerli takipçilerim, bilmiyorum bunların takipçileri var mıdır? Takip eden beni. Varsa bir paralarınız isteyiniz. Gelin buraya yazınız. Kesinlikle vardır. O insanlar gece karanlıkta işe gidiyorlar gurbette. O insanlar, daha önce yapmıştım bir vlog. Buradakiler gibi tilki değil onlar. Onlar her şeyi kan, kanmaya açık. Hele orada doğanlar daha da saf. Benim bir yeğenim var değerli takipçilerim. Almanya'da doğdu. İnanır mısınız? Burada bizim çocuklarımızın yanında çocuk şaşırır yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bizimkiler e, bambaşka, o bambaşka. O kadar değişik ki hiç böyle ağzı var dili yok gibi yani. Bu kurtlar burada onları şey yapıyorlar. Ondan sonra da tehdit ederler beni. Ya siz benim neyimi tehdit edersiniz, millet yazıyor ya. Ha? Siz benim neyimi tehdit edersiniz? Siz beni nasıl tehdit edersiniz? Allah Allah. Gülünür mü? Ağlanır mı? Ya Rabbi ya Resulallah. YouTube'sa YouTube yapmayı bileceksiniz. Güzel bir YouTuber olacaksınız. Bu arada dışarıda da biri var. Kapının dışında beni duyuyordur muhakkak. YouTuber olacaksınız, YouTuber'lık yapacaksınız. Düzgün yapacaksınız. Efendi olacaksınız. Bu kadar basit bu. Milleti sömürmeyeceksiniz. Başka? Değerli takipçilerim. Evet, bunlar yazılıyor bana, bunlar söyleniyor bana. E, tehdit edildiğim, tehdit edildiğime dair. Benim tehdit edilecek hiçbir şeyim yok. Çünkü ben doğruları söylüyorum. Bakın, bir hanımefendi bağlandı, parasını istedi mi, istemedi mi? Değil mi? İstedi. On milyonlarca liraya varan bir para. Düşünün bunun gibi ne paralar gidiyor. Niye? Senelerdir hasta çocuğum var dedi diye.
O da bir çıktı ortaya maşallah. Şimdi beni tehdit ediyor. Hangisiyle tehdit ettiğini yap da anlayayım ben. Sizler yüzünden dış kapıya da bir tane bodyguard tutacağım yakında. Sizden çok korkuyorum ya ben. Dedim ya, dua edin bana bir şey olmasın. Gerçekten. O zaman görürsünüz siz dünya nasıl oluyor işte. Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin merhameti, şefkati, iyiliği üzerlerinize olsun. Siz merak etmeyin. Bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Bunların gördüğünüz gibi durumlarına bir bakın. Bana bir şey yaparlarsa bunların hayatları ve huzurları kalır mı zannediyorsunuz? Hiç merak etmeyin, bana hiçbir şey olmaz. Evvelallah hiçbir şey olmaz bana. O kadar büyük suçlular ki, o kadar büyük suça giriyorlar ki bu kaçıncı tehdit? Toplansın bakayım onlar. Hani terbiyesizler. Gerçekten inanılacak gibi değil. Dedim ya, bir, e, bir olay, bir münakaşa yapılabilir, bir olayda anlaşmazlıklar olabilir, birileriyle e, karşılıklı gelinebilir ama her şeyin bir şerefi vardır. Bir de tehdit ettikleri bir kadın, bir erkek de değil. Hani bir erkek bir erkeği biliyorsunuz, erkek kavgası çok fenadır. Bir de bir kadını tehdit ediyorlar. Ben şimdi korkak bir tip olsam, düşünebiliyor musunuz benim çekeceğim o duyguları? Teker teker değil, hepiniz gelin. Hepiniz, hepiniz. Teker teker gelmeyin. Hepiniz gelin. O yürüyemeyen de var ya, zamanında karşıma dikilecekti. Ya sen önce yürü. Yürü de boyunu görsünler. Değerli takipçilerim, gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yüce Rabbimin merhameti, şefkati, iyiliği üzerlerinize olsun. Çok şaşkınım. İnanın ee, şaşkınlıktan artık ne diyeceğimi de bilmiyorum. Ee, siz merak etmeyin, bana herhangi bir şey olmaz, olamaz. Buna cüret edemezler bile. Ee, ederlerse de nasiplerini alırlar. Defolup giderler. Anlatabiliyor muyum?
Yüce Rabbim size ne isterse, gönlünüzde ne varsa, bütün dilekleriniz, bütün istekleriniz, bütün her şey sizlere gelsin. Güneş, nur, iyilik, ışık evlerinize ve bedenlerinize dolsun. Sizleri çok seviyorum ve sizleri Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakınız.